Yüksek mevkide olanlar arasında bu kuşaklardan herkes taşır. Orduda ve kralın ahırında bulunan atlar her gün önümden geçtikleri için artık benden korkmuyorlar.
Ay!
Bir sorun mu var?
Şşş, benim renk verme.
Tamam. Şey öğretmenim, siz anlatırken kalemim yere düştü de onu alırken başımı sıraya çarptım.
Peki iyi misin?
Ee, iyiyim iyiyim ya, affedersiniz hikayeyi böldüm.
Saray yetmiş santim kadar yükseklikte bir duvarla çevriliydi.
Ne oluyor Çilek? Başını sıraya çarpmadığın halde niye yalan söyledin? Şu anda yalnız değiliz de ondan. Kim var?
Duvarla saray arasındaki bahçe çok geniş olduğundan...
Yavaş konuş, Periliçe burada. Au!
Şimdi her şey yolunda mı?
Ee, yanımda öğretmenim.
Sarayı her yanından kolaylıkla seyredebildim.
Niye buradasınız?
Karışıklıkları düzeltmeye geldim canım.
Dış avlu kırk adımlık bir yerdi.
Şimdi söyle bana, dün gece olan biteni kimler biliyor?
Onun arkasında bir avlu daha vardı.
Buket biliyor ama o peri olduğumuzu da biliyor.
İç avluda kralın daireleri vardı.
Ne yazık ki.
Bunu görmek çok istedim.
Kaan biliyor, Dünya biliyor. Ha bir de Tuğçe biliyor, ablam anlatmış.
Fakat büyük bir güçlükle karşılaşmıştım.
Ablamla abim zaten evdelerdi, onlar da biliyor.
Bir avludan diğerine geçen yollar benim için çok dardı.
Tamam, şimdi onların hafızasından bütün bu olanları sileceğim.
Duvarlar dört parmak kalınlığında taşlardan sağlam bir
Başka bir karışıklık var mı?
Vardı.
şekilde örülmüş olduğu halde bunların üzerinde büyük bir hasar vermeden atmanın imkanı yoktu.
Abim bir ara bebek dayımın sihirleri yüzünden kime aşık olduğunu şaşırdı. Ama merak etmeyin, ben her şeyi düzelttim.
Oysa kral sarayın ihtişamı ile gurur duyuyordu.
Aferin canım.
Şey, bir şey soracağım.
Onu herhangi bir şekilde zarara uğratmam pek doğru olmazdı.
Karışıklıkları düzeltme işini bu halinizden mi yapacaksınız?
Dış avludaki binaların üstünden aşmayı ancak
Hayır ama henüz iyi bir fikir bulamadım.
Birazdan teneffüs zili çalacak.
üç gün sonra başarabildim.
İsterseniz ben sizin yerinize yapayım.
Üç gün içinde şehirden biraz uzakta olan krallık parkındaki en büyük ağaçlardan
Teneffüse çıkmadan ve bu konuyla ilgili daha fazla konuşmadan bu sorunu çözsek iyi olur.
O zaman şunu yapın.
birkaç tanesini çapımla kestim ve bunlardan ağırlığını kaldırabilecek iki sandalye yaptım.
Kendinizi sihirle bu okulda okuyan bir çocuğa dönüştürün. Ee, mesela nöbetçi öğrenci olabilirsiniz.
Öğleden sonra tekrar geleceğim halka duyuruldu.
Sınıfların kapısını tek tek çalıp okul çıkışı okul basketbol maçı olduğunu söylerken herkesi sihirleyebilirsiniz.
Elimde iki sandalyeyle şehrin içinden geçerek saraya vardım. Dış avlunun yanına gelince sandalyelerden
Bu harika bir fikir.
Bizim sınıf burası.
birinin üzerine çıktım ve ötekini de elimle kaldırarak iki avlu arasındaki boşluğa yavaşça koydum.
Abimlerinki yukarıda. Merdivenlerden çıkınca sağdaki ilk sınıf. Ablamın sınıfı da soldaki koridora girince sağdan ikinci.
Sonra da sandalyeye basarak hiçbir zararım dokunmadan binanın üstünden geçtim ve ilk sandalyeyi ucu çengelli bir değnekle yerinden çektim.
Tamam, şimdi geliyorum. Ay, ne şirin oldum.
İnsanlarla dolmuştu. Girin.
Affedersiniz hoca hanım.
Buyurun.
Bugün okul çıkışında okul takımınızın basketbol maçı var. Size teneffüse çıkmadan onu duyurmak için geldim.
Sese bak, anneannem gibi.
Şşt, çok ayıp çocuklar. Sen kimsin? Nöbetçi öğrenci misin?
Ee, evet hoca hanım.
Nöbetçi kolluğunu göremiyorum.
Şey, hoca hanım.
Çocuklar!
Çilek yardım et. Bizim zamanımızdaki gibi kırmızı kolluk mu?
Okuldan okula değişir. Bizde mavi beyaz.
Evet, nöbetçi öğrenci misin?
Hay aksi. Periliçem, bence zamanı geri alın. Öğretmene ve sınıfa olanları unutturarak işe başlayın.
Tamam Çilek.
Hangi sınıfta okuyorsun bakayım sen?
Zaman geriye aksın.
Bir de hoca hanım değil, öğretmenim deyin.
Tamam Çilek.
Şimdi her şeyi hallettim. Hazırım. Sınıfı çözüyorum Çilek.
Girin.
Affedersiniz öğretmenim.
Buyurun.